Merhaba, kazanım bir testini birlikte çözelim. Evet, birinci soru aşağıdaki üslü ifadeleri hesaplayın diyor. Tamam. Şimdi iki üzeri üç ne demek? ikiyi üç kere çarp demek. Ah, çarptım. Artı üç üzeri iki ne demek? üç, iki kere çarp. üç çarpı üç. E, burası sekiz, burada dokuz eşittir nedir? on yedidir. Tamam. Bakın bazı ifadeleri mesela ikinin işte dördüncü, beşinci kuvveti altı, yedi, sekiz ya da üçün işte kübü, dördü, beşi ya da ne bileyim beşinci, beşin ikinci kuvveti, üçüncü kuvveti, bunları böyle zaman geçtikçe zaten ne yapacaksınız? Öğreneceksiniz. Bunlarda çok büyük hani e, sorunlar yok ama desen ki işte hocam dokuzun altıncı kuvveti, onu ben de bilmiyorum. Onu ne yaparız? Tek tek hesaplarız ama mesela desen ki hocam işte dördün üçüncü kuvveti altmış dört ya da işte mesela ikinin altıncı kuvveti altmış dört. Anlaştık. Ha, şimdilik gösterelim. Bu ne demek? ikiyi altı kere çarp demek. Eksi beşi de üç kere çarp. Tamam. Şimdi ikiyi altı kere çarptığında altmış dört bulursun. beşi de üç kere çarptığında kaç bulursun? yüz yirmi beş. E bunları çıkardığın zaman cevap eksi altmış bir olur. Tamam mı? Anlaştık. Üçüncü soru. Ha, şimdi bak. Niye yıldız? Şimdi buna yıldız atacağım. Niye? Şimdi bak, öncelikle bu kuvvet parantezin içinde mi dışında mı? Onu belirleyeceğiz. İkisinde de dışında. Problem yok ya da tek tek düşünelim. Şimdi eksi bir sayının üç dediğin tek bir sayıya. Eksi bir sayının tek kuvveti nedir? Eksi. Önce onu yazacaksın. Sonra işim kimle? iki ile. ikinin üçüncü kuvvetine sekiz. Tamam. Yani ikiyi üç kere çarptığın zaman sekiz. Tamam. Eksi biraz şöyle geniş yap ki tamam mı? İşlem hatası yapma. Şimdi eksi bir sayının dördüncü kuvveti nedir? Artıdır. Tamam. Artı. Peki ikinin dördüncü kuvvetine ikiyi dört kere çarptığın zaman on altı. Aslında bu işlem ne biliyor musunuz? Eksi sekiz, eksi on altı. Gördük. Bu da nedir? Eksi yirmi dörttür. Anlaştık. Şimdi buna bakalım. Eksi birin yüzüncü kuvveti. Şimdi eksi bir sayının çift kuvveti nedir? Artıdır. Tamam. Artı bir. Yani birin yüzüncü kuvveti bir. Şimdi eksi diyorum. Biraz şöyle yapayım geniş geniş. Eksi birin doksan dokuzuncu kuvveti. Yani tek kuvveti nedir? Eksi birin doksan dokuzuncu kuvveti e bir. E, bu da ne biliyor musun? bir eksi eksi ne yapar? Artı yapar. O zaman cevap ne gelmiş oldu? iki gelmiş oldu. Dördüncü soru. Hmm. Şimdi bak. Eksi bir sayının ikinci kuvveti var. Gördünüz mü? Parantezin dışında unutmayın. Eksi bir sayının ne var? İkinci kuvveti var. Eksi bir sayının ikinci kuvveti yani çift kuvveti pozitiftir. Yani artı.
M üzeri iki. Bunu bilmiyor. Tamam. Eksi m'nin sıfırıncı kuvveti ne demek? bir demek. Bu da tamam. Sonra eksi. Bakın işte burası ne biliyor musun? Bakın şurası önemli. Eksi m'nin ikinci kuvveti demek aslında ne demek biliyor musun? Eksi m'nin ikinci kuvveti demek. Çünkü bu kuvvet parantezin neresinde? İçinde. Yani aslında bu m üzeri ikinin eksi bir sayı olduğunu ifade ediyor. Yani şöyle. Eksi m üzeri iki. Tamam. E şimdi peki m üzeri iki eksi bir. Eksi ile eksi ne yapar? Artı yapar. M üzeri iki. O zaman cevap, bakın toplama işlemi var aslında üslü sayılarda, gördünüz mü? M üzeri iki ile m üzeri iki aynı üslü ifadeler. Topladığın zaman katsayılarını toplarsın. Yani burada gizli bir var. <clears throat> Burada da bir var. Topladığın zaman iki tane m üzeri iki eksi bir olmuş olacak cevabımız gördüğünüz gibi.